Yani zamların bu şekilde boyutlara ulaşmasının sebebi on dokuz yıldan beri uygulanan yanlış ekonomik politikadır. Bakın bunlar iki bin iki seçimleri sonunda üç Kasım'da iktidara geldikleri zaman Kemal Derviş'i böyle yurt dışından zaman zaman Türkiye'ye bakan ithal eder. İthalatını da onun üzerinde yapıldı. Amerika'da uçağa bindiği zaman hazine müsteşarı olarak uçağa bindi. Uçaktan indiği zaman da Maliye ve Hazine Bakanı olarak indi. Uyguladığı politika şudur: bütün üretimleri durdurun.
Şu kavun olabilir.
Şeker fabrikasının üretimlerini durdurun.
Peyniri ver. Peyniri ver.
Tütün üretimlerini azaltın. Pancar üretimlerini azaltın. Pamuk üretimlerini azaltın. Türkiye'nin neye ne ihtiyacı varsa dünyadaki yüz iki ülkeden bunları ithal edin. Nasıl ithal edelim? İşte otuz beş milyar dolar para getirdik. Bundan başlayın, devam edin. Böyle bir yanlış politikayı on dokuz seneden beri bunlar devam ettiler. Yani e, görünen köy kılavuz istemezdi. Biz yıllardır söylüyoruz bu yanlış ekonomik politikanın Türkiye'yi böyle bazıları kibarca ifade ediyorlar. Ekonomik e, buhran, ekonomik kriz falan diyorlar, kırılganlık diyorlar. Hiç kırılganlıkla ilgisi ekonomi çökmüştür. Ekonomi çökmüştür, hazine tam takırdır. Türkiye bunlar iktidara geldiği zaman yüz yirmi dokuz milyar dolar borcu vardı. Türkiye'nin dış borcu vardı. Şu anda dört yüz altmış milyar dolara çıkmıştır. E, hane halkı dediğimiz insanların şahısları teker teker bankaya, beyaz eşyaya, icraya, arkadaşına olan borçları altı buçuk milyar lira dahi değildi. Şu anda sekiz yüz altmış altı milyar dolara çıkmıştır. Borçla yaşayan bir devlet, borçla yaşayan bir millet. Borçları katlana katlana gidiyor. Neden bunun sebebi? Üretim yok.
Pamuk üretimi durmuş, tütün üretimi durmuş. Seylan'dan siz üretmeyin, ben çay getiririm. Şeker fabrikalarını durdurun, üretmeyin, ben e, Amerika'da birikmiş şekerler var. Tütün de oradan getiririm. Pamuğu da Yunanistan'dan getiririm. A'dan Z'ye ve en nihayette böyle Bulgaristan'dan saman ithal eden bir Türkiye'nin bu noktaya geleceği çok belliydi. Tabii sesimizi biz duyuramıyoruz. Millet duymuyor ama bir gün gelecek, duyacak inşallah. Çok büyük değişmeler var. Onun için bu zamlar şaşırtıcı değildir. Beklenen bir zamdır bu. Ve arkasında durmaz bunlar. Bunlar iktidardan gidene kadar Türkiye üretim ekonomisine geçmedikten sonra bu zamlar falan durmaz. Kendi kendimizi aldatıyoruz yani. Aleykümselam. Buyurun, buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkanım, rahmetli Demirel'in e, ve onun ekolünün birçok tesis, birçok fabrika, baraj kazandırdığı bir ülkede sata sata hiçbir şey kalmadı elde.
Buyurun. Bitiremediler.
Bitiremediler de.
Bitiremediler daha yani.
Bu ülke nereye doğru gidiyor? Yani e, ekonomik olarak elde gelir temin ede- edebileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Özelleştirme adı altında satılmayan yer kalmadı. iki bin altıda şu anda e, sınırlar içerisinde bulunduğunuz Ereğli'nin can damarı Erdemir'de.
Evet.
Gerçi O Y A e, verildi yönetim hakkı ama e, siz bu gidişatı bu yönden nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi bakın ben size şunu söyleyeyim. Ben Adalet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanlığı'nda yetmişli yılların başlarında doğru yolu, doğru yolu bulmak istiyorum diye bir tiyatro eseri yazdım. O günkü e, amatör bir ruhla, amatör e, genç arkadaşlarımızla sahneye de koyduk. Ve bütün Türkiye'de değilse bile çok yerlerde, cazip yerde oynadı. Orada ben devlet politikasıyla ekonominin yürütüleceğine inanmadığım için özelleştirmeden yanaydık.
Hı hı.
Hatta Adalet Partisi Temsilciler Meclisi'nde ben bu konuyu dile getirdim. Ee, başta Demirel olmak üzere pek çok bakan milletvekilimizi takdirle karşıladı. Türkiye bir gün bu özelleştirme gidilmesi lazım. Ama biz özelleştirme derken kapalı kapılar arkasında efendim arkadaşa, dosta, eşe, dosta bit pazarı fiyatına böyle kapatılacağını aklımızdan daha geçirmedik. Bunlar, bu ihaleler yüz seksen dokuz tane ihale kanunu değiştirilmekle elden çıkarılacak tesisler değildi.
Hı hı.
Yani biz neden böyle bir şey arzu etmiştik? Marksizmin çökmesinin sebebi devletçiliktir. Devlet çok iyi bir yatırımcıdır, çok kötü bir işletmecidir. İşte bin dokuz yüz doksan yıllarında, doksan birde filan Marksizmin çökmesi, komünizmin çökmesinin sebebi devlet işletmeciliğinden kaynaklanmıştır.
Hı hı.
Mesela Doğu Almanya ile Batı Almanya arasındaki farka baktığınız zaman neden utanç duvarı, Berlin duvarı e, sökülmüştür? Neden Marksizmden uzaklaşıp e, merkez sağ politikaya yönelmiştir Doğu Almanya'da?
Hı
Şu sebepten Doğu Almanya'da yirmi milyon insan yaşıyordu. E, fert başına milli gelir üç bin dolardı. Batı Almanya'da da altmış milyon insan yaşıyordu. Fert başına milli gelir yirmi milyon dolardı. Yani bunlara nüfuslarına denkleştirdiğin zaman altmış misli bir büyüme var Batı Almanya'da.
Evet.
Bu gider bir yol değildi ve kapitalist diye nitelendirilen ülkeler gelip de o ülkelerdeki o sistemi yok ettiler. Kendi kendilerine hatadan döndüler. Bugün bütün dünya e, merkez sağ politika, yani Menderes'in ve Demirel'in uygulamış olduğu merkez sağ politikayı uygulamaya çalışıyor. E, tarih boyunca da merkez sağ politikada en güçlü dönemini yaşıyor. Refah toplumuna bu şekilde gidiyor. Ancak biraz evvel de söylediğim gibi bunların yaptığı gibi bit pazarı fiyatına ahbaba dağıtmakla bu işin sonu hüsran olmuştur.
Evet.
Biz böyle şey yapmadık. Bütün tesisleri geçen akşam televizyonda da söylediğim gibi Menderes ve Demirel'in yaptığı yolları, barajları, siloları, hidroelektrik santralleri, rafineleri, petrokimya kompleksleri, hastaneleri, üniversiteleri, televizyonları ortadan çıkartacak olursanız Sudan'ın çölleri gibi bir Türkiye ortada kalır. Yani Menderes ve Demirel bu çimento fabrikalarını yapmasaydı, demir çelik fabrikalarını yapmasaydı, rafineleri yapmasaydı bunlar öyle iftihar ettikleri yoldu, köprüydü, yok efendim havaalanı falan yapamazlardı.
Hı hı.
Yapılan uygulama yanlıştır. Allah inşallah bunlar bildikleri gibi gidiyorlar ama millet de bildiğini iki sene daha sabredeceğiz, gösterecektir sandık başı.
Sayın Genel Başkanım, çok kısa bir cevap istirham edeceğim sizden.
Buyurun, buyurun.
Ee, siz kendi kanalınızdan baktığınızda ülkede bir erken seçim ihtimali görüyor musunuz?
Vallahi bir buçuk yıldan beri erken seçim diyor. Bütün muhalefet partilerinin liderleri erken seçim diyor. Ben de bir buçuk yıldan beri erken seçimin olmayacağını söylüyorum.
Hı hı.
Olması mümkün değil. Erken seçim şartlarının doğması başka bir şeydir. Erken seçime karar verme başka bir olaydır yani.
Hı hı.
Şimdi kim karar verecek buna? İki tane organ var erken seçime karar verecek. Bir tanesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. üç yüz altmış milletvekilinin erken seçim kararı alması lazım.
Hı hı.
Bunlar vermezler hiçbir. Yani muhalefet, muhalefetin de gücü ona yetmiyor. Zaten erken seçimi yapabilse de onlar da bağırıp çağırmazlar. Muhalefet de hazır değil seçim aslında.
Hı hı.
Diğer taraftan Sayın Cumhurbaşkanı'nın karar vermesi lazım. Daha iki senesi varken eğer e, böyle dalgalarla boğuşan gemilerin kaptanları son dakikaya kadar kurtarmaya çalışırlar. Kurtaramazlar. İnşallah kurtarır. Onu da söyleyeyim iyi niyetli. Ee, erken seçim kararı bekleyecektir son dakikaya kadar. Ha, belki bir iki ay evveli alır.
Hı hı.
Çünkü kendisinin üçüncü kere Cumhurbaşkanlığı seçimi aday olması tartışmalıdır. Ancak kendisi daha evvel karar verirse o zaman aday olabilir.
Hı hı.
Böyle bir durum var yani.
Sayın Başkanım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.